Ey Allah'ın kulları! Yakın zamanda, çok değil, yakın zamanda hepinizin başına gelecek şeyleri size haber vereceğim. Bir sabah evinizden çıktıktan sonra akşam evinize dönemeyeceksiniz. Bir gece uykuya yattığınız zaman sabaha gözlerinizi açamayacaksınız. Bir gün kendiniz giydiğiniz elbiselerinizi akşam kendiniz çıkartmayacaksınız. Bir yerde ya bir trafik kazası, ya bir hastalık ya da Allah'ın takdir ettiği başka bir şeyle canınızı, ruhunuzu teslim edeceksiniz. Bunun kaçışı yoktur, çaresi yoktur. Sizden öncekilerin başına geldiği gibi mutlaka sizin de başınıza gelecek. Siz öldükten sonra üzerinizdeki her şeyi çıkartacaklar. Sizi soğuk suyla yıkayıp beyaz bir kefene saracaklar. Ardından sizi canınızdan çok sevdiğiniz aileniz, çoluğunuz, çocuğunuz, dostlarınız götürüp bir toprağın içine bırakıp üzerinize toprak atacaklar. Ardından da kendi hayatlarına hiçbir şey olmamış gibi dönecekler. Yiyecekler, içecekler, gülecekler. Bazılarınızın eşleriniz sizin arkanızdan başka kocalara varacak. Çocuklarınız bıraktığınız mallar için birbirine girip belki kardeş kardeşe düşman olacaklar. Siz o mezara girdikten sonra orada kendi başınıza, dünyadayken yapıp ettiğiniz amellerinizle baş başa kalacaksınız. Orada Allah Tebareke ve Teala'nın melekleri sizi dininizle, Rabbinizle ve Nebinizle alakalı imtihana, sorguya, suale tabi tutacak. Kabrin öyle bir sıkıştırması olacak ki, kabrin sıkıştırmasından vallahi hiçbiriniz kurtulamayacaksınız. Sonra Allah'ın takdir ettiği bir vakte kadar orada kalacak. Allah'ın emir vermesinden sonra İsrafil Aleyhisselam'ın sura üfürmesiyle kabirlerinizden dirileceksiniz. Çırılçıplak olarak, yalın ayak olarak, sünnetsiz bir şekilde kabirlerinizden kalkacaksınız. Sonra sizi mahşer meydanına sürecekler. Oraya toplanacaksınız. Orada uzun, dehşetli, kaygılı bir bekleyişle bekleyeceksiniz. Sonra alemlerin Rabbi Allah Tebareke ve Teala gökten hesabınızı görmek için inecek. Melekler saf saf dizilmiş olarak Rab Tebareke ve Teala'yı karşılayacaklar. Allah hepinizi aranızda hiçbir tercüman olmadan birebir hesaba çekecek. Hepinizin yapıp ettiği amelleri size bir bir haber verecek. Sonra amellerinizin yazılı olduğu sahifeler havalarda uçuşacak. Bazınız bu defterlerinizi, bu sahifelerinizi sağ tarafınızdan alacaksınız. Bazınız da sol tarafınızdan alacaksınız. Bunun ardından teraziler kurulacak. Terazilerde amelleriniz, amel defterleriniz tartılacak. Bunun ardından Nebiniz sallallahu aleyhi ve sellemin havuzu olacak. Allah bana size ondan içmeyi nasip eylesin. Ondan bir yudum içen ondan sonra ebeden bir daha susamayacak.
Yüce Allah Tebareke ve Teala cehennemin üzerine bir köprü kuracak. Bu köprünün üzerinden mutlaka geçeceksiniz. Kiminiz koşarcasına, kiminiz yavaş adımlarla, kiminiz düşe kalka, kiminiz sürüne sürüne, kiminiz de Allah beni sizi muhafaza eylesin, o köprüden düşüp cehennemin dibine yuvarlanacak. Sonra bu köprüyü geçtikten sonra cennetin önünde Yüce Allah Tebareke ve Teala sizi bir meydanda daha toplayacak. Orada içinizdeki sıkıntılardan, birbirinize karşı olan kinden, öfkeden, düşmanlıktan temizleneceksiniz. Ve kardeşler olarak cennete gireceksiniz. Allah Tebareke ve Teala beni sizi buna muvaffak eylesin.
Amin.
Böyle olmayanlar, cehenneme yuvarlananlar, saçlarından, perçemlerinden, ayaklarından tutulup yüzleri üstü cehenneme atılacaklar. Cehenneme sürüklenecekler. Cehennemin bekçileri onları kınayacak, onları azarlayacak. Size bugünkü buluşmanızı haber veren elçiler, rasuller gelmedi mi? Allah Tebareke ve Teala'nın sizi yeniden dirilteceği, işin ardından bir azabın, hesabın, cennetin, cehennemin olacağı size haber verilmedi mi? Diye onları azarlayacaklar. Onlar cehenneme atılacaklar. Cehennemden çıkmayı temenni edecekler. Allah Tebareke ve Teala'ya kendilerini öldürmeleri, ruhlarını kabzetmeleri için yalvaracaklar. Bir gün olsun, bir an olsun cehennemdeki azabın hafifletilmesini dileyecekler. Yüce Allah Tebareke ve Teala onların bu dileklerini kabul etmeyecek. Söyleyeceklerim bunlardan ibaretti. Öğüt ve ibret almak isteyenler için bu söylediklerim yeterlidir. Allah Tebareke ve Teala beni ve sizleri muvaffak eylesin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrafil enbiyai vel murselin. Nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Yüce Allah Tebareke ve Teala'ya hamdolsun. Nebimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme, onun ailesine, ashabına, kıyamete kadar da onların yollarına uyanlara salat ve selam olsun. Ya eyyühen nâsuttekû rabbekum. Ey insanlar! Rabbinizden korunup sakının. Allah'ın emirlerine uyun. Yasaklarından uzak durun. Kendinizi Allah'ın öfkesinden, Allah'ın size kızıp gazap etmesinden ve onun azabından koruyun. وَخْشَوْا يَوْمًا لَا يَجْزِي وَالِدٌ عَنْ وَلَدِهِ وَلَا مَوْلُودٌ هُوَ جَازٍ عَنْ وَالِدِهِ شَيْئًا. Öyle bir günden korkun ki o gün hiçbir babanın evladına bir faydası yoktur. Hiçbir evladın da anne babasına bir faydası olmayacak.
İnne va'dallahi hakkun. Bilin ki Allah'ın vaadi haktır. Allah'ın size verdiği bütün bu haberler başınıza gelecek. فَلَا تَغُرَّنَّكُمُ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا. Sakın ha bu dünya hayatı sizi aldatmasın. Bu dünya sizi oyalayıp kandırmasın. وَلَا يَغُرَّنَّكُمْ بِاللّٰهِ الْغَرُورُ. Sakın o aldatıcı olan şeytan sizi Allah ile, Allah'ın rahmetiyle aldatıp oyalamasın. Ey Allah'ın kulları, Nebimiz sallallahu aleyhi ve sellem Sahih-i Buhari ve Müslim'de gelen bir hadiste şöyle haber verdi. Kıyamet günü cennet ehli cennete, cehennemlikler de cehenneme girdikten sonra alaca bir koç şeklinde ölüm orta yere meydana getirilir. Bir nidacı cennetliklere sorar. Ey cennet ehli, bunun kim olduğunu biliyor musunuz der. Onlar da başını kaldırır. Evet biliyoruz, bu ölümdür derler. Onlara denilir ki hepiniz bunun tadını baktınız, hepiniz bunu tanıyorsunuz. Sonra cehennemliklere dönerler. Derler ki ey cehennem ehli, bunun kim olduğunu ne olduğunu biliyor musunuz? Onlar da derler ki evet bu ölümdür. Hepiniz onun tadına baktınız derler. Sonra cennet ve cehennemin arasında bu ölüm boğazlanır. Allah Tebareke ve Teala ölümü orada öldürür. Sonra bir nidacı şöyle nida eder. Ey cennet ehli, bundan sonra sizin için hiçbir ölümün olmadığı ebedilik vardır. Ey cehennemlikler, sizin için de içinde ölümün olmadığı ebedilik vardır der. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bunun ardından şu ayeti okudu. وَاَنْذِرْهُمْ يَوْمَ الْحَسْرَةِ اِذْ قُضِيَ الْاَمْرُ وَهُمْ ف۪ي غَفْلَةٍ وَهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ. Onları o pişmanlık gününe karşı uyar. Kıyamet gününün isimlerinden bir tanesi pişmanlık günüdür. Onları o pişmanlık gününe karşı uyar. O gün geldiği zaman işleri bitirilecektir. İşin sonu gelecektir. Onlar hala, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem dünyayı gösterdi. Dünya ehlini gösterdi. Onlar hala gaflet içindeler ve onların bazıları hala iman etmiyorlar. Bunlardan sonra ey Allah'ın kulları, Rabbiniz Allah Tebareke ve Teala Nebimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme salat etti. Meleklerin de ona salat ettiğini size haber verdi. Rabbiniz size de Nebinize salat ve selam etmenizi emretti. İnna Allah ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala âli Muhammed. Kemâ salleyte ala İbrahim ve ala âli İbrahim. İnneke hamidun mecid. Ve âhiru da'vâna enilhamdülillahi rabbil âlemin.